Gel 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 gel.
Sen bembeyaz.
Otur. Otur. Otur.
Oo, kıyamam ben sana.
Türkiye'nin ilk yoğun bakım üniteli mobil klinik aracı Bodrum'da proje yapım firması tarafından imal edildi. Araçta yoğun bakım ünitesinin yanı sıra acil ameliyat masası, cilt hastalıkları teşhisi, kulak ve göz taraması, oksijen üretim makinesi bulunuyor. Bodrum'da proje yapım firması tarafından imal edilen çok amaçlı gezici veteriner kliniğinin tanıtımı yapıldı. Araçla ilgili açıklamada bulunan şirket müdürü Gökhan Şen, özellikle sokak hayvanlarının gündem olduğu bu süreçte imal ettikleri yüksek kapasiteli mobil klinik araçla birçok patili canlıya hayat verileceğini belirtti. Daha önce dünyanın en büyük ambulans otobüsünü de üreterek ihraç ettiklerini belirten Şen, özellikle mobil klinik araç imalatı konusundaki deneyimlerini bu klinik veteriner araca yansıttıklarını belirtti. İmal ettikleri mobil medikal aracın çok yönlü olması nedeniyle veterinerlik alanında da bir ilk olduğunu söyledi. Proje yapım şirketi tarafından bir aylık kısa sürede yoğun bir emekle üretilen beş kedi ve iki köpek kapasiteli mobil klinik aracının kedi ve köpeklerin transferlerinin yanı sıra yerinde acil müdahale, tedavi ve bakım olanakları da sunduğunu söyleyen Şen, mobil yoğun bakım ve klinik veteriner aracında temel olarak yoğun bakımda yaşamsal destek, kısırlaştırma, acil cerrahi operasyonları, cilt hastalıkları teşhisi, kulak ve göz taraması gibi tıbbi hizmetlerin hepsinin bir arada yapılabildiğini de sözlerine ekledi. Gökhan Şen, yoğun bakım mobil veteriner aracının teknik özelliklerini de şöyle açıkladı.
Bu Türkiye'de ilk defa yapılan cerrahi operasyonların da yapılabileceği çok amaçlı bir e, multi kliniktir, multi veteriner kliniktir. Aynı zamanda hayvan ambulansı olarak da kullanılabiliyor ve aynı zamanda operasyon ve çeşitli müdahalelerin de yapıldığı bir veteriner kliniği olarak da kullanılıyor. Bu aracımızın en büyük özelliği e, birçok tıbbi branşta e, patili dostlarımıza hizmet veriyor olması. Aracımızda e, cilt sağlığından, hayvanların cilt probleminden, göz ve kulak problemlerine kadar hepsinin teşhis ve tedavisi yapılabiliyor. E, ameliyat yapılabiliyor, operasyonlar yapılabiliyor. Ameliyat masamız elektronik olarak inip kalkıp ve yükselip alçalıp hayvanın operasyonunun ne olduğuna dair şekil alabiliyor. Bu özel hastanelerde olan bir sistem. Biz bunu bu araca da uyguladık. Çok daha önemlisi araçta yoğun bakım kliniğimiz var. E, patili dostlarımıza e, yoğun bakım hizmeti veriyoruz. Yoğun bakımda e, dış ortamda olan e, canlılarımızın stabil hale gelmesi için nem, ısı, oksijen gibi gereksinimlerini yoğun bakım ünitemiz e, hayvanlara sağlıyor. Aynı zamanda araç kendi oksijenini kendi üretebiliyor. E, yoğun bakım ünitemiz e, birçok veteriner kliniğinde bulunan ama araçlarda bulunmayan bir özelliğe sahip, karbondioksit uyarı sistemine de sahip. Kedi ve köpeklerde oksijen problemi olduğu anda aracımızdaki oksijen kondansatörümüz kendi kendine devreye giriyor ve hayvana oksijen desteği de e, veriyor. Bunun yanında e, serum ve e, atar e, toplar damarlara sıvı ihtiyacı e, olduğunda hayvanlara e, serumla sıvı nakli e, verebiliyoruz. E, infüzyon pompamız var e, ve araçtaki havalandırma vesaire sistemimiz hem hayvan sağlığı için hem de e, veteriner hekimlerimiz için özel bir iklimlendirme klima sistemi var. Yani kısırlaştırmadan tutun e, göz, kulak, deri, e, cilt e, operasyonlarına kadar birçok işlem bu araçta yapılabiliyor. Arka tarafta aynı anda e, dört e, kedi ve iki köpek e, alabilecek e, transfer ünitemiz var. Bu transfer ünitesinde e, sadece hayvanları transfer etmek değil, içeride operasyon yapılırken sırada bekleyen e, patili dostlarımız da e, operasyon bittikten sonra yer değiştirmek şeklinde görev yapıyor. Yani aynı anda dört kedi ve iki köpeğe de e, cerrahi müdahale ve transfer e, hizmeti verebilecek e, multi kompleks bir veteriner kliniği ve hayvan ambulansı diyebiliriz.